Bakalım <clears throat> son maçımız nasıl olacak? K O'ya atlayan, takıma atlayan takımlar olacağını düşünüyorum. Paradise karışacak. Paradise karışacak. Paradise karışacak. Bootcamp karışacak. Bu iki ana main dediğimiz Sanhok karışacak. Bakalım kimler bu mainlerden galip çıkacak? Kimler elenecek? Tekrardan evet, şu anda Bootcamp'te U E F A Esports'un, Zero Two Esports'un bayağı takım var arkadaşlar. Bayağı takım var. Burada Zero Two Esports, Enerji, Erkan Şahin Esports, Erkan Şahin de Crown yerde. Ben en iyisi böyle izlemek istiyorum bu arada. Enerji de Efe. Efe. Burada skor garantisini çekebilecek mi? Kaizen yerde, Efe yerde. Bakalım burada bayağı kişi yerde. Crown yerde. Enerji kadrosunda Efe. Evet. Bayağı fight dönüyor arkadaşlar. Bayağı fight dönüyor arkadaşlar. U E F A Esports burada hafiften bir ee, nasıl diyeyim, safe oynamayı karar verdi ancak Clutch yerde burada. Evet, şöyle izlemek istiyorum. Çok zevkli, çok zevkli bir bootcamp. Çok zevkli bir bootcamp. Bu arada yetkin üzerinde Red Bull ve Kisyu var. Red Bull mu alacak? Yetki mi? Yetki orada. Red Bull yetkiyi naklamayı başardı ve şu anda skor garantisini çekti. Paradise'la karıştı. Şu anda buralar bayağı karışmış durumda. Bu arada Paradise, Paradise'da tek bir takım var. Tek bir takım var. Gote Çakar ekibi beş skorla Paradise'ın galibi. Paradise'ın galibi. iki skor Lucky Hub'da, bir skor Bunny'de, bir skor Komutan'da, bir skor Jugez'de. Paradise nasıl karıştı bu arada Clutch. Bootcamp'e bakıyoruz. Hızlı bir şekilde Bootcamp'e bakıyoruz. Down yerde. Team Kolpa'da. Dyloven yerde. Baksanıza şu kalabalığa. Baksanıza. Kaç takım var? iki, üç, dört, beş, altı takım var bu arada Bootcamp'te şu anda. altı takım fight veriyor. Kimler nasıl alacak burayı? Kim galip gelecek? Paradise ortalığı. Paradise ortalığı bir alan. Enerji takımının bir sağdan açılmasını görüyorum. Burada da Efe Down'un skor garantisini çekmeye mi gidiyor? Bu arada Salih Kisu'yu yakaladı. Salih hızlı bir şekilde skor garantisini aldı. Erkan Şahin Esports'ta. Tek başına kalmadı bu arada. Frex'in de var. Frex'ini görmemiştim. Red Bull, Red Bull Efe'yi çekiyor burada Red Bull.
Red Bull şimdi Efe'nin skor garantisini aldı. Bakalım Paradox Red Bull'le karşı karşıya. Şöyle izletmek istiyorum. Şöyle izletmek istiyorum. Machine U E F A Esports'tan Beast'i yere çekmeyi başardı. Orada Team Kolpa. U E F A Esports elendi Team Kolpa tarafından. Evet, Team Kolpa şu anda. Bu arada F X Esports'ta Algos. Hızlı bir şekilde buraya da gelelim. Paynan'da bakalım. Herhangi bir fight dönmedi Paynan'da. Ancak burada Team Code üç skor. Team Code burada bir bayağı bir Camp Bravo zorlandı. Camp Bravo'da çatışmalar full. Ketchup Sonic X'i yere çekmeyi başardı. Kronos yerde, Sonic X yerde. Şu anda Steak yedi Esports'ta iki kişi yerde, iki kişi hayatta. Ancak canları çok az. Emre ve X X'in canları çok az. Bir bomba patladı. Orada yakınında Emre'nin. Şimel burada içeri girmek istedi mi? Yok. Yanlış gördüm. Ketchup. Skor garantisini çekti. Evet, Sweep'i görüyorum. X X. Bakalım. X X yerde kaldı. Evet, burada yedi skorla Camp Bravo temizliğini yedi skorla yapıyor. Team Code. Ellerine sağlık. Bu arada Erkan Şahin Esports'ta Salih Clutch'ı yere çekmeyi başardı. Bootcamp hala daha karışık. Hala daha karışık. Enerji'de beş skor var. iki kişi kaldılar. Snorlax yerde. Paradox hayatta. Görebilirsiniz. Şu anda böyle daha iyi görünüyor. Machine Algos tarafından yere çekildi. Algos'un skor garantisini çekiyor Machine. Özür diliyorum. Machine'in skor garantisini Algos çekiyor. Salih ve Frexlin ayrı ayrı yerlerde. Ultra ile Frexlin bu arada karşı karşıya, uzaklardan gelen bir mermi var Ultra'ya doğru. Salih Algos'u yere çekildi ve Algos'un skor garantisini Salih alıyor. Salih burada izlemek istediğim bir diğer kişi, üç skoru var. Salih bakalım burada bir Team Kolpa'ya. Bakalım. Kofat, Kofat yerde. Team Kolpa'ya bir. Clutch gelir mi buradan? Ultra bu arada takım arkadaşı Frexlin'i yere çekiyor. Bir ikinci knock'ını aldı ancak Dayloven burada. Dayloven burada Team Kolpa'nın Team Kolpa'nın kurtarılmasını sağlayacak arkadaşlarının madenci. Şu an ayağa kalktı. Bir cam basımı olacak. Yelek yok, kask yok, sağlık yok. Şu anda çok kritik. Bu arada komutan Paradox'u bitiriyor ve burada ayrı, aramızdan ayrılan diğer ekip de No Break Team oluyor.
Şu anda altı skor. üç kişi yola devam ediyor. Daylovan Jugez'i yere çekti. Daylovan'ın canı az. Daylovan'ın canı az. Bu arada Gote Çakar Esports hızlıca oynamak istiyor. Daylovan'ın üzerine arkadaşları nak. Kofa, Kofa. Lucky Hub'ı yere çekti. Bu arada Ultra. Ultra'da. Aman tanrım, Daylovan. Daylovan yanlış bir aşlama sonucu Talhabani tarafından yere çekiliyor. Şu anda madenci ayakta. Bakalım madenci neler yapacak burada. Talhabani. Talhabani. Toplamda dokuz skora kadar geldi burada Gote Çakar ekibi. Şu anda F X'te sadece Ultra ayakta. Ultra bir vs dört bir clutch izleyecek miyiz F X'te? Ultra'da. Hadi bakalım. bir vs dört gelecek mi diyene kadar komutan burada. D B S ile birlikte toplam on skora kadar çıkıyor Gote Çakar Esport. Ve son on dört kişi, dört takım. Alan bayağı büyük. Evet. Les Guerres ekibi burada The Last Dance ile karşılaşıyor. Bakalım Last Dance'de şu anda Deslav hayatta. Fortune arkadan geliyor. Arkadaşına biraz hızlı yardımcı olması lazım. Evet. Hızlı bitti. elli beş kişi, elli beş kişi hızlıca tükendi. Bu arada Jorman Deslav'a mükemmel bir bomba attı. Burada Şaşkın da arkadaşının skor garantisini çekip iki skorla Les Guerres ekibi yola devam ediyor arkadaşlar. Evet, son kalan ekiplerimize bakalım. The Last Dance, Les Guerres ekibi. Ee, burada Gote Çakar Esports ve Team Code ekibi. Şu anda ilk üçün değişebileceği bir takımlar kaldı aslında. Yani ilk üç şu anda değişebilir. Bu takımlar kaldığı için bakalım sonuç ne olacak? Merakla izliyoruz. Bakalım. Bu arada Esquires ekibiyle bu Fortune burada arkadaşının <coughs> herhangi bir şekilde yaklaşımı olmuyor Fortune'nin. Evet. Alan ortası bakalım nereye? Paradise hafiften kuzeyi Paradise olan bir alan. Kuzeyi Paradise olan bir alan. Burada Team Code sekiz kill ile toplamda sekiz kill. Şümel'in üç kill ile göze batıyor. Ketçap iki kill, Kaiz iki kill ve Sweep bir kill ile yola devam ediyor şu anda Team Code ekibi. Paradise'a doğru. Paradise karışacak. Paradise karışacak ve Paradise'da winner, winner <laughs> özür dilerek söylüyorum. Winner takımı Paradise'da belirleyeceğiz.
Bu arada Gote Çakara Esports ve Team Code karşılaştı. Şu an karşılaştı. Bakalım Şimel burada bir clutch atacak mı? Talhabani. Talhabani elleri ısınık. Talhabani elleri ısınık. Talhabani elleri ısınık. Bootcamp'te. Bootcamp'te. Güzel skorlar çekmişti. Bu arada Ketçap da yerde. Kayz'ın ayakta kaldığını görüyoruz sadece. Kayz da arkadaşları kurtaramayacak gibi. Kayz'ın üzerine oynuyorlar şu anda. Gote Çakara Esport. Bakalım burada yüksek bir ihtimal veriyorum diyecektim. Kayz Salhabani'yi yere çekti. Arkadan arkadan Lesqueres ekibi geldi. Lesqueres ekibi geldi burada. Kayz'ı kurtardı diyebiliriz. Burada Kayz'ı kurtardı diyebiliriz. Biraz daha hayatta kalabilir. Biraz daha hayatta kalabilir. Ancak buraya bir buraya bir operasyon çekiyorlar diyecektim. Lesqueres ekibi buraya bir açı alıyor. Bu arada Kayz Salhabani'nin skorunu çekiyor. Lucky Hub ve Jugaz şu anda hayatta olan Gote Çakara Esports'tan iki kişi. Evet. Son dokuz kişi, dört takım. Bakalım hangi takımlar ayakta kalacak? Bakalım buranın galibi kim? Evet, Kostak içeriye doğru girdi. Kostak içeriye doğru girdi. Kostak'ın canı çok az. Kostak'ın canı çok az. Bir bombaya da gidebilir burada. Ancak burada Kayz. Kayz. Kayz burada toplamda on skor oluyor Team Code ekibi. Adeta Kayz. Adeta Kayz taşıyor takımı. Sweep. Burada bakalım neler yapacak. Kayz'a yardım etmesi lazım. Buradan çıkışlar zor. Tüm takımlar burada. Jugez. Jugez Lormen'i. Jormen yerde. Jormen yerde. Jugez burada. Fortune'yi de yere çekerek. Last Dance ekibi aramızdan ayrılıyor. Sweep'e çok güzel bir mermi yolladı Jugez. Kayz şaşkını yere çekmeyi başardı. Şu anda üç takımımız da üç takımımız da burada arkadaşlar. Winner burada belli olacak. Winner son maçımızın, son night event'imizin son winner'ı burada belli olacak. Bu arada Kayz şaşkının skor garantisini çekiyor Kayz. Son beş kişi üç takım. İmkansızı başarabilecek mi? İmkansızı başarabilecek mi Kayz?
Sweep yerdeydi. Sweep yerdeydi. Burada tüm takımlar şu anda sessizliğe büründü. Canları basıyor. Sweep yerdeydi. Lesqueres takımı adeta Kaiza çok yardımcı oldu. Çok yardımcı oldu. Evet. Şu anda Lesqueres ekibi buradan ayrılıyor. Evet, Sweep ve Case de onlara doğru bir atış attı. Jugez burada kendini unutturmaya çalışıyor açıkçası. Jugez'in burada Case'i gördüğü mü görmedi. Evet, normal şu anda etrafını kontrol ediyor. Evet, alan dışı burası. Alan dışı beşinci alan yaklaşık bir dakika sonra belli olacak. Son üç takım beş oyuncudayız. Winner burada belli olacak demiştik. Bu arada bu arada Sweep Jugez'i yere çekiyor. Son iki takım dört kişi. Alan dışı geliyor Swoxy. Swoxy ve Jormen alan dışı geliyor. Toplamda üç skorları var. Sweep, Sweep burada görebilecek mi? Sweep yoksa arkalanacak mı burada? Burada çok mermi yediler. Çok mermi yediler. Çok mermi yediler. Jormen ve Swoxy peşlerine düştü adeta. Şu anda kovalama başladı gibi. Şu anda kovalama başladı gibi. Hafiften bir araç çarpıntısından. Evet, burada on üç skor toplamda takımında on üç skor var. Evet, duydu. Kaiz orayı duydu. Kaiz orayı duydu. Swoxy ve Jormen. Bakalım Kaiz'i görebilecek mi? Kaiz'i gördü Jormen. Jormen çok çok vurdu. Çok vurdu. Çok vurdu Jormen. Bakalım burada Kaiz bir ve iki atabilecek mi yoksa? Evet, Kaiz şu anda Swoxy'yi düşürdü. Bakalım Kaiz son Sanhok maçında, son Sanhok maçında Team Code'a Win'i getirebilecek mi? Kaiz şu anda bekliyor. Jormen orada takım arkadaşını kaldırmaya gitti. Takım arkadaşını kaldırıyor şu anda. Kaiz da üstüne oynuyor şu anda. Evet, burada bir bomba atışı var Sweep'te.
Ancak iki bomba da başarısız oldu. Evet, burada araçlarını aldılar. Kaiz burada bir adeta pusuya yatmış bir aslan gibi. Bakalım Kaiz'dan burada. Burada mükemmel bir sprey gördük. Foxy'yi yere çekiyor Kaiz. Kaiz, Jormen. Jormen'in canı çok az. Jormen'in canı çok az. Jormen bakalım izin verecek mi alana girmelerine? Kaiz'ı görmedi şu anda. Kendi canı da bayağı gidiyor diyecektik. Sweep burada son kili de alıp Sanhok'un kazananı Team Code ekibi oluyor. Toplamda on beş skor. on beş skor. on beş skorla birinci Team Code ekibi. üç skorla Let's Go R S ekibi ikinci. on üç skorla Gote Çakara Esports üçüncü. Dördüncü Last Dance ekibi skor yok. Beşinci F X Esports. Dördüncü, altıncı Batmanlı Gençler skor yok. Yedinci Team Kolpa altı skor. Ve kalan takımlarımızı da bu şekilde görüyoruz. Maçın yıldızı Kay